Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf ondalıklı gösterimleri anlatacağım. Ondalıklı gösterimlerin içinde aynı zamanda devirli sayılarımız da olacak. Evet, ilk sorumuzla başlayalım hemen. İlk sorumuzda bakıyoruz, basit bir kesir var. Basit kesir olduğunu nasıl anladık? Payı paydasından küçükse basit kesirdir. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapabilmemiz için paydada kaç tane sıfır olduğuna bakmamız lazım. Paydada kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. O zaman virgülden sonra da üç tane sayım olacak demektir. E bu sayılardan bir tanesi ne? otuz yedi. E otuz yediyi yazdım ama kaç tane sayı oldu? iki tane sayı oldu. Demek ki bu değil cevabım. Ne olacak? otuz yediyi yazdıktan sonra bir de bir tane sıfır ekleyeyim ki toplam üç tane sayım olsun. O yüzden cevabım Bursa olmuş oldu. Geçtim ikinci soruya. İkinci soruda hangisi bir virgül yetmiş üçe eşittir diye sormuş. bir virgül yetmiş üçe eşit olması için e, sonuna istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliriz. Ben buraya bir tane de sıfır ekleyebilirim. İki tane de, üç tane de, istersen sonsuza kadar sıfır ekleyebilirim. Hiç fark etmez. Ama benim cevabım Ceyhan oldu. Buradan apaçık belli oldu. Geçtim üçüncü soruya. Ondalıklı gösterimlerde ondalıklı gösterim olarak gösterilebilmesi için paydanın on, yüz, bin diye e, olması gerekmektedir. O yüzden bakıyorum on beş bölü dördün paydası on, yüz, bin değil. O yüzden ben bunu on, yüz, bin yapacağım. dördü kaçla çarparsam on olur? Yani bunu e, virgüllü sayılarla bulabilirim ancak. Ama ben dördü yirmi beş ile çarparsam yüz olduğunu biliyorum. yirmi beş ile on beşi çarptım. üç yüz yetmiş beş etti. yirmi beş ile dördü çarptım. yüz etti. Şimdi bu basit kesir değil. Basit kesir olmayınca ne yapıyoruz? üç yüz yetmiş beşi aynen yazıyoruz. Bu bir e, bileşik kesir. Peki virgülü nasıl koyacağız hocam derseniz. Virgülü de şuna bağlı koyuyoruz. Bakıyoruz kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. O yüzden virgülü ben öyle bir yere koyacağım ki virgülden sonra iki tane sayı olacak. Virgülü buraya koyduğumda bakıyorum kaç tane sayı var? iki tane. Burada da iki, burada da iki. Demek ki virgülü doğru yere koydum. Cevabım Denizli olmuş oldu. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda devirli bir sayı olduğu belli. Devirli sayı olduğunu nasıl anlıyorum? Eğer paydası üç ise, dokuz ise, ne bileyim otuz üç ise, doksan dokuz ise bunlar kesinlikle devirli bir sayıdır. Buradan belli oluyor yani. Bunları isterseniz ezberinize de koyabilirsiniz. Çünkü ben dokuzu neyle çarparsam çarpayım on yapmaz. Neyle çarparsam çarpayım yüz yapmaz. Demek ki burada devirli bir sayı var. O zaman ben on üçü dokuza böleceğim demektir. O zaman on üçü dokuza bölüyorum.
Kalemim yazmadım. Değiştiriyorum. on üçü dokuza böleceğim. Şimdi on üçün içinde dokuz kaç defa var? Bir defa. bir kere dokuz dokuz. on üçten dokuz çıktı dört. Şimdi bakıyorum dördün içinde dokuz var mı? Yok. Nereden anladım? dört dokuzdan küçük çünkü. O zaman ben dördün yanına bir tane sıfır ekliyorum. Buraya da bir tane virgül ekliyorum. kırkın içinde dokuz kaç defa var? dört defa var. dört kere dokuz otuz altı. kırktan otuz altı çıktı. Yine ne oldu? dört oldu. Şimdi dördün içinde dokuz var mı? Yine yok. O yüzden ben buraya bir tane sıfır ekliyorum. kırkın içinde dokuz kaç defa var? dört defa var. Yine ben e, dört kere dokuz ne yapıyor? otuz altı yapıyor. Kalan yine dört. Ben böyle gideceğini anladım mı? dört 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 diye aşağıya doğru gideceğini anladım mı? Anladım. Anladıktan sonra bırakıyorum. Demek ki burası böyle gidiyor. Şimdi böyle gidiyorsa ben bunları dört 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 gidiyorsa şu şekilde yazabilirim. dördün üstüne bir tane çizgi atarım. Burası dört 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 diye gidiyor diye anlatabilirim. Beşinci soruya geçelim. Beşinci soruda da ondalıklı sayıları sıralama var. Ondalıklı sayıları sıralayabilmek için virgülden sonrasını eşitlememiz gerekiyor. Bakıyorum virgülden sonra iki tane sayı var. İki virgülden sonra yine iki tane sayı var. Ama burada bir tane sayı var. Bir tane sayı olduğu için sonuna bir tane sıfır ekliyorum ki ikilesin artık. Hepsi artık iki mi? Virgülden sonra. Evet. O yüzden artık sıralayabilirim. Şimdi tam kısımlara bakalım. Hepsi bir mi? bir. O zaman bunlarla işim yok. Benim işim virgülden sonrasıyla o zaman. beş mi küçük, otuz mu küçük, yirmi bir mi küçük? Tabii ki beş küçük, sonra yirmi bir, sonra da otuz küçük. Şıklara baktığım zaman Denizli olduğunu görüyorum. Şıklarda buraya yazdığım sıfırı vermez. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Altıncı soruya geçelim. Altıncı soruda hangisi doğru sıralanıştır diye sormuş. Hem devirli vermiş hem ondalıklı sayı vermiş. A'yı yazalım kısaca. Ben virgülden sonra dört tane sayı yazmayı tercih ediyorum böyle devirli ve ondalıklı sayılar bir araya verildiğinde. Şimdi bakalım. altı virgül iki. Ben ne demiştim? Ondalıklı sayıların yanına istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Ama ben virgülden sonra dört tane sayı yazmak istiyorum toplam. O zaman buralara buraya üç tane sıfır ekleyeyim. Şöyle iki bin yaptı. B şıkkına bakalım. B şıkkında da altı virgül iki vermiş ama devirli sayı olarak vermiş. Şimdi devirli sayıysa iki demek ki sonsuza kadar gidiyordur. Demek ki ben buraya istediğim kadar iki yazabilirim.
Yine virgülden sonra dört tane sayı olmasını sağladım. C, C'ye bakalım. C yine vermiş altı virgül yirmi bir vermiş. Demek ki burada kendini tekrarlayan sayı yirmi bir. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir diye sürekli tekrarlıyor. O yüzden ben buraya da yirmi bir yazıyorum. Bakıyorum virgülden önceki sayılara. Hepsi altı mı? altı. O zaman beni altılar ilgilendirmiyor. Beni virgülden sonrakiler etki-, ilgilendiriyor. iki bin mi küçük? iki bin iki yüz yirmi iki mi küçük? iki bin yüz yirmi bir mi küçük? Hangisi küçükse ona göre sıralıyorum. Bakıyorum bu daha küçük. O zaman A küçüktür. Bakıyorum sonra bu daha küçük. O zaman C, sonra bu. Yani cevabım Adana olmuş oldu. Geçtim yediye. yedinci soruda çözümleme var. Çözümleme sorularında öncelikle şunu belirtelim. Ee, sayın, sayının e, basamak değeri neyse onunla çarpılıyor. Mesela bunun basamak değeri neymiş? on. Yani yirmidir. iki çarpı ondan yirmidir. Ama e, basamak adı nedir? Onlar basamağı. Şurada ne var? bir var. Demek ki bu birler basamağı. Bakıyorum bu ne? Yüzde bir basamağı. Bu ne? Binde bir basamağı. Şimdi burada aslında biraz ezberleseniz daha güzel olur. Şu şekilde ezberlerseniz, benim fikrim tabii ki bu ezberleme. yüz, yüz ile başlayacağım. Bini çok vermiyorlar. yüz, on, bir, sıfır virgül bir. Şunları noktalı virgülle ayırayım ki ya şey olmasın, ya da slash'la ayırayım. sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bu şekilde nokta nokta diye gidiyor. İsterseniz siz bunları uzatabilirsiniz sağa ve sola doğru. Fark etmez. Şimdi biz bakalım yedinci sorumuza göre bunu uyarlayalım. Şimdi bizim onlar basamağımızı ne vermiş? iki vermiş. Şöyle o zaman onlar basamağının altına ben iki yazayım. Yazdım. Birler basamağını ne vermiş? üç vermiş. Şu, şu tarafa bakıyoruz, sol tarafa. Onda birler basamağını ne vermiş? Bakıyoruz hiçbir şey yok. Onda birler basamağı yok. O zaman onda birler basamağı yoksa o zaman buraya sıfır yazıyorum. Bakıyorum yüzde birler basamağı var mı? Var. yedi. Binde birler var mı? Var. O da dokuz. Şimdi hocam virgülü nereye koyacağız? Virgülü birden sonra koyuyorsunuz. Yani şurası. Şuraya koyuyorsunuz. O zaman benim sayım ne olmuş oldu? yirmi üç tam binde yetmiş dokuz olmuş oldu. Cevabım Ceyhan. E, sekize bakalım. sekizinci soruda da e, şöyle bir sayı vermiş. Yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Yine yazalım hatta. yüz, on, bir, onda biri isterseniz bu şekilde de yazabilirsiniz. bir bölü on. Böyle yazalım bir de. bir bölü yüz, bir bölü bin diye gider. Şimdi altlarına yazalım. yüz bas yüzler basamağına ne denk gelmiş? beş gelmiş. Onlar basamağına dört. Birler basamağı var mı? Yok. O zaman sıfır koyuyorum. Birden sonra ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Onu da unutmayalım. Onda birler basamağım ne? altı. Yüzde birler basamağım ne? üç. Demek ki cevabım beş yüz kırk tam yüzde altmış üç olmuş oldu. Geçtim dokuzuncu soruya. Çözümlenmiş hali hangisidir diye sormuş. E, çözümlenmiş biçimini vermiş. A, D, C, B, E'yi sormuş. Şimdi A yerine ne yazıyormuşum? üç yazıyormuşum. B yerine sıra sıra yazıyorum. dört yazıyormuşum. C yerine sekiz, D yerine iki, E yerine de altı yazıyormuşum. Şimdi burada hangisi olabilir, hangisidir diye sormuş. A yerine ne yazmıştım? Şöyle sıra sıra yazacağım. A yerine üç yazmıştım. D yerine iki yazmıştım. C yerine sekiz yazmıştım. B yerine dört, E yerine de altı yazmıştım. Şimdi burada aslında virgül koyması gerekiyor şu araya ama koymamış. D'den sonra virgül var büyük ihtimalle. Şu şekilde koydum virgülümü. Ne oldu cevabım o zaman? otuz iki tam binde sekiz yüz kırk altı olmuş oldu. onuncu soruya geçtim. Aşağıdaki ondalık gösterimi verilen sayılardan hangisinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali diğerlerinden farklıdır? Şimdi burada basamak değerlerini bilmek lazım. Şöyle bir sayı yazalım mesela. seksen dört virgül otuz altı yazalım. Şimdi basamak adlarını bir tekrar edelim. Şurası zaten üçüncü sınıftan beri bildiğiniz birler basamağı. Burası onlar basamağı. Şimdi bu yani altıncı sınıfta gördüğünüz şu basamak onda birler basamağı, yüzde birler basamağı. Şimdi bize ne demiş? Onda birler basamağına göre demiş. Demek ki şu sayıyı şuradaki yani virgülden hemen sonraki sayıya göre yuvarlayacağız demektir. Şimdi buradaki sayıya bakıyorum. bir, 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 bir. Hepsinde de bir. Birden hemen sonraki sayıya bakıyorum. Buranın ne? kırk beş. Burası elli dört. biri işaretlemiyorum.
Hemen ondan sonraki sayıları işaretliyorum. altmış bir. Şimdi bu kırmızıyla yuvarlak içine aldığım yerler eğer elliden yukarıdaysa yukarıya yuvarlanır. Eğer elliden elli ve elliden aşağıyaysa, pardon elli ve elliden yukarıysa yukarıya yuvarlanır. elliden aşağıyaysa aşağıya yuvarlanır. Bakıyorum elli ve elliden yukarıya mı bunlar? Evet. O zaman bunlar yukarıya yuvarlandı. Ama bu aşağıya yuvarlanacak. Yani cevabım Adana olmuş oldu. Peki aşağı yuvarlanınca kaç oluyor hocam derseniz? Aşağı yuvarlanınca üç virgül bir oluyor. Bunlar da üç virgül ikiye yuvarlanıyor hepsi. Yani anlayacağınız şuradaki birleri iki yaptım, sadece yukarı yuvarladım. O kadar. on birinci soruya geldik. Yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış halini soruyor. Yüzde birler basamağı neresiydi? Az önce söylemiştik. Şu nokta koyduğum yer şurası. Demek ki bundan hemen sonraki iki sayıya bakacağım. Hemen sonraki iki sayıya bakıyorum. Ne var burada? elli yedi var. Az önce söylemiştik, elli ve ellinin yukarısındaysa nereye yuvarlanıyordu? Yukarıya yuvarlanıyordu. Demek ki ben beşi bir yukarı yuvarlayacağım. beşi bir yukarı yuvarlarsam ne olur? altı olur. O zaman cevabım yedi virgül kırk altı olmuş oldu. on ikinci soruya bakalım. En yakın onda birliğe yuvarlanmış hali dört virgül beşmiş. dört virgül beşe yuvarlandığına göre bakıyorum şuradaki sayı değişmiş mi? Şu beş değişmemiş. Demek ki bu aynı yerinde kaldıysa şurası, yani A şıkkı A olan e, sayımız sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. Peki beş olabilir mi? beş olamaz. Çünkü burası, buraya ben beş yazdığımda burası elli dokuz olmuş olur. elli dokuz elliden büyük mü? Büyük. Büyük olduğu için beş yazamıyorum. Yani kaç tane sayı yazabiliyorum? beş tane sayı yazabiliyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Bizi izlemeyi unutmayın.